Bir tane Supersedur anamız vardı. Ana düzgün yumurtlamadığı için arı iyice zayıflamıştı zaten. Sıkıştıra sıkıştıra buraya getirdim ama ana doğmuştu hemen de zaten daha orada. Bugün Ekim'in on beşi. Geçenki videoda belki görmüş hatırlarsınız. Stok namına bir şey yoktu. Stok yaptık ama halen erkek yumurtluyor. Erkekte var zaten bir tane. Bir tane erkek var <laughs> görünürde. Ama yeni kraliçe döndü mü? Şurada bir kanatsız erkek var. Şurada bir erkek var. Şu aşağıda iki üç tane erkek var. Bizi şu an erkekler değil de yeni kraliçe ne yaptı? Beni şu an o ilgilendiriyor. Eski kraliçe öldürüldü mü? Yeni kraliçe devam mı? Biraz işçi atmış. Burada biraz işçi var. Erkek yok. İnşallah yeni kraliçe çiftleşmiştir. Hayır. Eski kraliçe devam. Yeni kraliçe o zaman dönemedi. Çünkü yirmi Ekim'deydi. Şimdiye kadar çoktan dönmüş olması lazımdı. O zaman da bayağı bir arı kuşu vardı. Neyse, nasip değilmiş. Baharı görürsek ne ala. Kutu var zaten. Kutuda yedek anam var hemen. Bunu iptal ederim. Aslında şimdi de yaparım da. Bir daha buraya gelemeyebilirim çünkü farklı bir işlerim var. Dönmemiş. Bizim Süper Südür'ün bakiresi kuşlara yem olmuş. Hayırlı olsun. Hiç yoktan stokları tamamlamışız. Olan olmuş. Tüh. Eski ana yumurtluyor ama üç tane dişi atıyorsa beş tane erkek atıyor. Yedekteki alanın düzenini bozmak istemiyorum. O bundan daha güzel. Neyse, yapacak bir şey yok.